Allahu Teala'nın rahmeti, merhameti, bereketi, affı her birimizin üzerine olsun. Amin. Her geçen gün tükettiğimiz ömür sermayesinden bir tanesinin daha içindeyiz. Takvim yapraklarının bir bir koparıldığı gibi geri kalan ömrümüzden de koparacağımız bir sayfadayız. Ne kadar ömrümüz var? Acaba kaç yaprak daha koparma imkanımız var? Bilemiyoruz. O nedenle gelin bugünü de hayırla geçirenlerden olalım. Değerli kardeşlerim, hayatımızın birçok döneminde biliyoruz ki hatasız duramıyoruz. Bazılarını maalesef isteyerek, bazılarını istemeyerek yapıyoruz. Ama mutlaka hata hanemize bir şeyler yazılıyor. Ne mutlu ki içimizden geçenlerden sorumlu olmuyoruz ve istemeyerek farkında olmadığımız şeylerden de mükellef tutulmuyoruz. Hal böyle olunca bilerek, isteyerek yapmış olduğumuz hata ve günahlarımızın da farkında olmamız gerekiyor. Bunun için de bize çok önemli bir imkan verilmiş. Tevbe ve dua. Ya bu verilmeyeydi, halimiz ne olurdu arkadaşlar? Hiçbir şekilde yaptığımız günahların af ümidi olmayaydı, tevbe imkanı verilmeyeydi, halimiz ne olurdu? Lütfen düşünelim. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi o kadar çok seviyor ki bağışlamak için tabiri caizse bahaneler arıyor, seçenekler sunuyor önümüze. Yeter ki biz o af kapısına bir şekilde boynumuz bükük bir şekilde uzanalım. Yaptıklarımıza pişman olalım. Dünyada birisi bize bir haber verse, artık neyi seviyor ve arzuluyorsak onu dese ki, al bundan sonra bu senindir. Ne kadar mutlu oluruz. Nasıl bir kazançtır bu? Ama dünyaları verseler, bize bir faydasının olmayacağı ahiret için öyle bir nimet var ki önümüzde, bunu hiçbir şeyle kıyas edemeyiz. Sonsuzluğa giden yolda o günahlarımızdan sıyrılma ümidi ve fırsatı. İster misiniz biraz o fırsatları hatırlayalım? Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde üzerinde ısrarla durulan konulardan bir tanesi dua ve tevbe. Şunu unutmayalım. Alimlerimiz diyor ki, Rabbimiz Celle Celaluhu bizi aciz görmek istiyor. Aciz olmamızı istiyor. İhtiyaç sahibi olduğumuzu, kendi başımıza bir şey yapamıyor olduğumuzu, her şeyin kendisinden geldiğini itiraf etmemizi istiyor. Sadece dilimizle değil, hal ve hareketlerimizle.
Dua aslında işte bu acizliğin iliklere kadar insanın hissetmesi gereken bir ibadet. Allah Teala'nın varlığına inanan ve hayatı boyunca üstesinden belki de gelemeyeceği birçok şeyle karşılaşan üzüntü, darlık, sıkıntılar ve birçok ümitsizliklere maruz kalan insan bir şekilde dua eder. Allah'a yönelir, ondan ister. İşte bu Allahu Teala'nın en sevdiği şeylerden bir tanesidir deniyor. Yunus suresinde ne güzel ifade edilir. Buyruluyor ki, insana bir zarar geldiği zaman yan yatarak, oturarak veya ayakta durarak o zararın giderilmesi için bize dua eder. Fakat biz ondan sıkıntısını kaldırınca, sanki kendisine dokunan bir sıkıntıdan ötürü bize dua etmemiş gibi geçip gider. Ne kadar acı da olsa bizi anlatmıyor mu kardeşlerim? Tam da biz. Şu meşakkatten bir kurtulayım, şu üzüntüm geçsin, şu üzerimdeki borç, şu üzerimdeki acı, şu korktuğum şey bir geçsin hele, bir daha şu hatayı yapmayacağım. Kulluk görevim neyse onu harfiyen yerine getireceğim. Ya Rabbi ne olur şu sıkıntıdan, şu ağır imtihanımdan beni kurtar dedikten sonra, evet, o isteğimiz gerçekleşiyor ama hiç sanki o durumda o duayı etmemiş gibi oluyoruz maalesef. Değerli kardeşim, dua Allah'a yönelmenin, Allah'ı hatırlamanın adı aslında. Ve ibadetlerin kendisi, kulluğun özü mesabesinde. Kur'an'da ne buyruluyor? Müthiş bir uyarıdır bu. Duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Allah katında kulluğumuzun ederi ne kadar, bunu öğrenmek istiyorsak, ne kadar dua ettiğimizi aklımıza getireceğiz. Dua aynı zamanda az önce bahsetmeye çalıştığımız ihtiyaç sahibi olduğunun itirafıdır, taleptir, niyazdır ve içine dökme halidir Allah Teala'ya. Nasıl bunaldığımız, sıkıldığımız zaman birini ararız etrafımızda. En azından bana maddi bir faydası olmasa da beni dinleyecek birine ihtiyacım olur, dertleşmek isterim. İşte bunun en güzel adı dua.
Ey güzel kardeşler! O kadar hızlı akıp gidiyor ki şu dünya, dünü bugüne çevirmenin imkansız olduğu şu dünya hayatında pek çok sıkıntıyla karşı karşıyayız. Elimizden geldiğince o problemler için çözüm, çareler arıyoruz. Kimi zaman sıkıntılarımız maddi şeyler oluyor. İmkanımız olmuyor. Bunların çözümü için dua ediyoruz. Kimi zaman içimizde bir iç sıkıntısı var. Bunların gitmesi için kimi zaman da eşimiz, çoluğumuz, çocuğumuzun, şu ümmetin kurtuluşu için dua ediyoruz. Hazır çocuklardan bahsetmişken, hangimiz acaba anne baba olarak evladımızın iyi bir fakülteyi kazanmasını, iyi bir eğitim görmesini, bir meslek sahibi olmasını veya iyi bir anne ve baba olmasını istemeyiz? Belki biz çocuklardan bunu daha fazla istiyoruz. Bunun telaşı içindeyiz, evet. Ve hangimiz evladımızı diyelim bir yerlere yolladık, askere yolladık veya okumak için bir yere, görev için bir yerlere yolladık, bizden uzaklaştı. Onun sağ salim bize dönmesi için dua etmez miyiz? Veya çocuğumuz büyüdü, kocaman bir kız, kocaman bir erkek oldu, evlendi. Onların evliliklerinin devamı için, hayırlı çocukları olması için dua etmiyor muyuz? Evet, ediyoruz. Etmeliyiz de. Hatta şöyle bir tehlike var. Bir insan dua etmiyorsa, bu onun ahirette kaybedişinin de bir ipucudur. Neden? Dua etmeyen, duaya ihtiyacı olmadığını düşünen Müslüman ziyandadır. Bir Allah dostu diyor ki, dua etmeyen insan, haşa, Allah'a ihtiyacının olmadığını bir şekilde anlatmış olur. Bunu istemeyerek de yapsa, bu neticeyi değiştirmez. Allah korusun. İhtiyaç sahibi olduğumuzu birbirimizden saklayabiliriz. Gurur yaparız, değil mi? Ben şimdi ona söylesem durumum böyle, ondan bir şeyler istesem, değil mi? Bundan utanabilirim. Acaba benim bu durumumu görürse bana acır mı? Veya bana yardım etti, bunu başıma kakar mı diye. Ama biz herhangi bir kişiden bahsetmiyoruz. Alemlerin Rabbinden bahsediyoruz. Celle Celaluhu. Dua bu kadar önemli. Dua etmek kadar, kardeşlerim, dua ederken yapmamız gereken, riayet etmemiz gereken bazı şeyler de var. Onlar da çok önemli.
Hani içten bir dua et derler ya, samimiyetle bir dua et diye. Örneğin Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyuruyor ki, kabul edileceğine inanarak Allah'a dua ediniz. Zira Allah Celle Celaluhu gafil ve boş bir kalpten çıkan duaları kabul etmez. Yani dua ederken televizyona bakarak, başka bir şeyle ilgilenerek, sadece dua etmek için dua edilmez. Biz maalesef bunu tam olarak anlayamıyoruz. Bir anlayabilsek. Örneğin namazda o secde halindeyken Allah Teala'ya en yakın zaman, en yakın mekan o anın derler ki Allah Teala mekandan münezzehtir. Onun huzuru için en yakın olduğumuz yer secde. Ama secde ederken bunu ne kadar aklımıza getiriyoruz? Duada da aynı şey var. Ağzımızdan çıkanlara dikkat ederek, dua ederken bir taraftan da aklımızın bir köşesinde bu dua Rabbim Celle Celaluhu tarafından kabul edilecek diye düşünmemiz gerekiyor. Dua o anda ne istiyorsak olacak diye bir şey yok. Zaten böyle olmuş olsa dünyada yaşamanın bir anlamı yok. İmtihana da gerek yok. Her dua kabul olacak o anda. Hayır. Bir Müslüman dua etti. Belki evet o duası kabul oldu. Hastaydı, iyileşti. Fakirdi, borçluydu, bir şekilde borçlarından kurtuldu. Evlenmek istiyordu, kısa bir süre sonra hayırlı bir nasip buldu. Bu duanın birinci hali. Yani hemen o duana icabet ediliyor. Duan kabul ediliyor. Ama ikincisi de var. Tüm bu duaların o anda veya kısa bir süre sonra kabul görmedi, gerçekleşmedi. Peki kaybettim mi? Hayır. Belli bir süre sonra bu duan kabul edilmiş olarak karşına çıkıyor. Yani biraz zaman geçiyor. Üçüncüsü nedir? Hiç bakın dua ettiğimizde bir kayıp yok, fayda var. Ahirette o dua bizim karşımıza çıkıyor. Falan falan kul, filan filan tarihte, şu saatte, şu saniyede şu duayı yapmıştı. Allah Teala'ya el açtı, samimiyetle duasını yaptı. Boşa gitmedi. O yazıldı. Ahirette, dünyada karşılığı verilmeyen dua, senin bazı günahlarına kefaret oldu veya senin derecenin yükselmesine sebep oldu. Yani Müslüman hiçbir şekilde kaybetmiyor.
Dünyada birçok şeyin karşılığı yok, doğru. Alın teri döktünüz, belki o alın terinin karşılığını alamadınız. Bir insana iyilik yaptınız, tamam teşekkür beklemeden bunu yaptınız. Ama ne oldu? Karşınızdaki insan bunu anlamadı veya yanlış anladı. Birine borç verdiniz, ödeyeceğim dedi, ödemedi. Yani birçok şeyde dünyada kayıplar var, beklentiler sorunlu olabiliyor. Ama Allah Teala'nın bize sözü var ve dualar kesinlikle boşa gitmiyor. Değerli kardeşlerim, alimlerimiz diyor ki, duanın evet kabul edileceğine inanacaksın ama dua ederken de helal yemeye, helal giymeye dikkat edeceksin. Yani bir taraftan bilerek, isteyerek haram yerken, namaz kılmaya imkanın var ama namazı terk ederken, birçok yanlışı yaparken, yaptıklarımıza pişman olmadan, dostlar alışverişte görsün misali, dua etmenin kişiye büyük bir faydasının olmayacağı da anlatılıyor. Dua ederken mümkünse sağa sola bakmadan, ilgilenmeden, sakin bir şekilde, korkuyla, ümit içerisinde Allah'a yalvarmamız gerekiyor. Ve ne demiştik? İnanarak bu duayı yapacağız. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi dedik, duamızı ettik. Duamızı ederken de Rabbimizin ne kadar zengin olduğunu, ol emriyle istediği her şeyin olduğunu, ona bir zorluğun olmadığını bilerek dua edeceğiz. Ve duada önemli bir mevzu da şu, dua etmeden önce elhamdülillah diyoruz ya mesela veya besmele çekiyoruz sonra elhamdülillah diyoruz. Allah'a mutlaka hamd edeceğiz verdikleri için. Onları da görmemezlikten gelmeyeceğiz. Yine alimlerimiz diyor, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem salatu selam getirebiliriz. Böyle başlamak ve biterken de böyle bitirmenin çok faydalı olduğu aktarılır. Yine akla gelen dua ile ilgili mevzulardan bir tanesi, bir şeyi sürekli istemek, ısrarla istemek, yani bunu tekrarlamak acaba yanlış mı? Bu güzel görülmüş. İbn Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Dua ederken üç defa tekrarlamak ve üç defa mağfiret dilemek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hoşuna giderdi. Yani tekrar tekrar dua edebiliriz. Duamızın içinde de istediğimiz neyse onu birkaç defada tekrar edebiliriz. Ama burada önemli bir detay var. Neyin hayır, neyin şer olduğunu bilmediğimiz için, misal olarak söylüyorum, Ya Rabbi bana çocuk ver, Ya Rabbi bana çocuk ver diyoruz.
Burada belki hayırsız bir evladın veya sana bakmakla çok ağır yükümlülüklere katlanmak zorunda kalacağın bir evlat var. O evladın olmaması hayırlı. Elbette sen kulsun, bilmiyorsun. Bunun için hayırlısını istemek en güzeli. Örneğin evlenmek isteyen bir kardeşimiz. Ya Rabbi, şöyle şöyle bir insan karşımda, onu tanımıyorum. Hayırlısı olacaksa, bana hayırlı olacaksa, ben ona hayırlı olacaksam ne olur kalplerimizi ısındır. Eğer senin yolundan uzaklaşacak, ona veya o bana hayırlı gelmeyecekse ne olur kalplerimizi soğut. Bu güzel bir duadır. Ya da şu işe girecek veya şurada bu faaliyette bulunacak, bir iş yeri açacak diyelim. Hep hayırlısını isteyerek duamızı etmemiz çok daha faydalı değerli dinleyenlerim. Tabi yolda da insan dua edebilir, her yerde dua edilebilir. Ayette de buyurulduğu gibi insan yatarken de dua edebilir, sağına döndü, soluna döndü, hatta denizde yüzüyor, yüzerken her an dua olabilir. Çünkü dua bir yakarıştır. Ama eğer imkanın varsa şöyle abdestli bir şekilde duanı edersen bu daha uygun olur derler. Neden? Şöyle düşünürsek, diyelim siz evime misafir geleceksiniz veya ben sizin evinize misafir olarak geleceğim. Ne yaparız? Misafirim gelecek diye şöyle biraz daha derli toplu o odayı temiz tutarız. Misafirimizin rahat etmesi için, değil mi? Bir çay demleriz, imkanımız neyse işte. Bak, plan yapıyoruz, program yapıyoruz. İşte dua, Allah Teala'dan bir şeyi istemek ya, tamam. Bunu isterken de olabildiğince güzel bir hazırlık yapıyoruz. İşte bu da abdest oluyor arkadaşlar. Mesela sadaka aynı şekilde. Bir miktar birine sadaka verdiniz, bir ihtiyaç sahibine, sonra duanızı ettiniz. Bu tür davranışların da çok önemli olduğu anlatılır. Daha evvelki programlarda sizinle paylaşmıştık dua çeşitlerini konuşurken. Hatırlayınız, kavli dualar var demiştik. Bir de fiili dualar var demiştik. Bir şeyleri istiyoruz, tamam, bunlara kavli dua. Ama fiili dualar dediğimiz de var. O da bunu harekete dönüştürdüğümüz şeyler. Ne olmasını istiyoruz? Onun olması için adım atıyoruz. Birine sadaka vermekte bunlardan bir tanesi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Biriniz acele edip ben dua ettim ama duam kabul olunmuyor demedikçe duası kabul olunur. Buraya dikkat etmek lazım. Niye duam kabul olmuyor demeye başladığımız an belki kabul edilecek duayı da bir kenara atmış oluyoruz. İptaline sebebiyet verebiliyoruz. O açıdan hayırlısını isteyerek duada ısrar edeceğiz, elden geleni yapacağız, acele etmeyeceğiz kardeşlerim. Yani hayatımızda ne kadar dua ediyoruz? İster elinizi açtınız, ister araç kullanırken bir yandan Ya Rabbi, Ya Rabbi dediniz, hiç önemi yok, bunun bir ölçüsü yok. Dua ettiniz, etmediniz, hayatınızda ne kadar Allah Teala'ya acziyet içinde Ya Rabbi dediniz veya aklınızdan geçirdiniz. Bu önemli. Eğer şu bir haftayı düşünelim, bu bir hafta içinde Allah'a dua ettik mi? Yani kavli duadan bahsediyorum. Ya Rabbi, Ya Rabbi diyerek dua ettik mi? Bunun cevabı bizim geleceğimiz için çok çok önemli kardeşlerim. Eğer duayı unuttuysak, gündemimizde yoksa, Allah muhafaza o rahmetten, o ilahi rahmetin numunelerinden kendimizi mahrum etmiş oluruz. Ve bu rahmetten mahrum olduğumuzda Allah korusun, duadan nasibimiz de olmaz. Yani ne kadar istek, o kadar rahmet. Ne kadar istedin, ne kadar el açtın, dua ettin veya kalbinden Ya Rabbi, Ya Rabbi dedin, o kadar değerlisin Allah Teala'nın indinde. Adamın biri bir gün Zünnun el-Mısri'ye Allah rahmet eylesin demiş ki, efendim demiş, bana Allah'ın en azametli adını, ismi azam derler ya, bunu öğretir misin der. Zünnun el-Mısri Hazretleri bu soruyu soranı evvela bir azarlar. Der ki, peki der, sen bana Allah'ın en küçük adını öğret ki ben de sana en büyüğünü öğreteyim. Ya, bunu dedikten sonra o soru sorana dönmüş, ey kardeşim demiş, şunu bil ki Allah Teala'nın bütün isimleri büyüktür. Yeter ki sen samimi ol.
O zaman o isimlerden hangisiyle istersen Allah'ın izniyle istediğin gerçekleşir. Daha evvelki programlarda da sizinle paylaşmıştık ya, Allah Teala'nın senden razı olmasını istiyorsun. Bu müthiş bir şey. Peki sen bir kul olarak ondan razı mısın? Ondan gelenlere. Elinden geleni, dilinden geleni, yapman gerekenleri yapmaya çalışıyor musun diye. Aynen onun gibi. İstediğin verilecek inşallah ama sen bunu isterken nasıl istedin ve samimi miydin? Elbette programımızın başında tevbeden ve duanın ne kadar bunun için yararlı olduğundan bahsetmeye çalışmıştık. Şunu da unutmamak lazım ama, dua sadece dara düştüğümüz zaman sarılacağımız bir şey olarak görüyoruz. Bu çok yanlış. Denize düştüğümüz zaman bir simit atarlar ya, boğulmayalım diye. Duayı sadece böyle görmemek gerekiyor. Sıkıştığımız zaman değil, hayatımızın her alanında olmalı. İşte onu soruyoruz zaten bugün. Dua bizim neremizde, hayatımızın hangi bölümünde ve son bir hafta içinde dua ettik mi, kaç gün ettik? Bunu sorguluyoruz. Ve bir türlü isteklerimiz bitmiyor, değil mi? Ve bu isteklerimizin en önemlisi de bizi ebedi azaba götürecek olan Allah korusun, günahlara tevbe değil midir? Bizim için çıkış yolu tek. O da dua, dua, dua. Ne kadar biz dua etmeye hem dilimizi hem de gönlümüzü alıştırırsak kardeşlerim, tevbe etmeye de o kadar yakın oluruz. Çünkü ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz ve ölüm anı zaten geldiğinde tevbe etmeye imkan bulamayabiliriz. Çünkü çok ani olan bir durum. Dünyadaki amel defterinin kapandığı, verilen sürenin bittiği, sınavın bitip sınav kağıtlarının toplandığı bir zaman. O yüzden ne kadar az dua ediyoruz, o kadar az tevbe ediyoruz ve Allah korusun, tevbemiz ne kadar az ise o kadar halimiz perişan. Tam tersine ne kadar dua ediyoruz, duamızın içinde ne kadar af ümidimiz var. Tevbe ediyoruz, bu yükseliyor ve inşallah bunu tekrarladığımız için hem günahlarımızı eskisi kadar işlemiyoruz. Neden? bir, üç, beş, on, yirmi. İnsan dua ederken bir taraftan da o yaptıklarına pişman olduğunu kalbinde eğer hissediyorsa, o günahları daha az işleyebiliyor.
Bunun örnekleri hem kendi nefsimizde hem toplumun nezdinde bilinir. Ve yaptığımız hatalardan bir tanesi, birinin bir hatasını, yanlışını, günahını, işlediği haramı gördüğümüzde veya duyduğumuzda hemen kınamaktır. Halbuki o gördüğümüzü görürüz, onun günahına şahit oluruz, onun gıybetini yaparız, onun hakkına gireriz ama belki de onun tevbesine şahit olmadığımız için kendimiz o bedbahtlardan oluruz, Allah korusun. O sebeple velev ki gördüğünüz veya duyduğunuz o haram işlendi, o günah işlendi ama kalbini yarıp bakmadık ki tevbe etti mi, pişman mıydı diye. E bize sorsalar, şöyle kalbimizi veya yarıp tek tek şu anda inceleseler, hangi günahlarımız mevcut kardeşlerim? O açıdan ben, kendi günahlarım dururken, bunların affedilip affedilmeyeceği henüz netlik kazanmamış, garanti değilken, bir başkasının tevbesinin kabul edilip edilmediğini veya o kişinin tevbe edip etmediğini nereden bilebilirim? O yüzden hüsnü zanda bulunacağız. Dua, müminin silahı. Elden bir şeyler gelmediğinde de dua edeceğiz. Aynen bugün Gazze, Doğu Türkistan, Myanmar, Keşmir'de olduğu gibi. Elden geleni yapabilmek ki onu en iyi kul ve Rabbi bilir Celle Celaluhu. İmkanı nedir? Yapabileceği ve yapmadıkları nelerdir? Gücü neye yeter kulun? Onları yaptıktan sonra bakıyoruz ki bu zulümleri durdurmaya ferdi olarak bir gücümüz yetmiyor. O zaman ne yapıyoruz? Duadan bir şey mi olur canım demiyoruz. Yapabildiğimiz yaparken elimizi açıyor ve dua ediyoruz. Ve bir dua ile bitirelim. Rabbimiz Celle Celaluhu, insi ve cinni şeytanların şerrinden cümlemizi muhafaza buyursun. Tevbelerimizi kabul buyursun. Dünyanın neresinde zulüm gören kardeşlerimiz varsa, bu zulüm gördükleri son seneleri olsun. Onların da artık yüzleri gülsün. Rabbimiz diğer insanların tevbe etmelerine de bizleri vesile kılsın. Hepimizi af buyursun. Yüce Allah Teala'dan kendim ve sizler için mağfiret diliyorum. Rabbimiz hepimizi affetsin. Eğer şu anlattıklarım gerçeğe yakın olmuşsa, dinledikleriniz kulaklarınızdan kalplerinize indiyse, bu Allah Teala'nın lütfuyla olmuştur.
O'na aittir. Eğer şu programda, şu hasbihalimizde hata ettiysem, sözlerim, örneklerim veya ses tonum size itici geldiyse, o da nefsimdendir, cehaletimdendir, şeytanın vesvesesindendir kabul ediyorum. Sizlere bir şeyler anlatıp, öğüt verip de kendimi unutmaktan, bu öğütlerden kendim nasipdar olmamaktan da Allah'a sığınıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi her birimizin üzerine olsun. Amin. Geldik programımızın nihayetine. Şu YouTube kanalımızda değerli vaktini ayırıp anlattıklarımızı dinleyen siz kardeşlerime teşekkür ediyorum. Eleştiri, öneri ve tavsiyelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah Teala'ya emanet olunuz.